üç Ağustos günlük burç yorumumuza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, beğenin, yorum yapın, takipte kal. Çevrenizde ilişkileriniz mükemmel derecede moralinizi yüksek tutacağınız, alacağınız kararlarda sağlam diyaloglar ve iyi niyetinizle yaklaşacağınız birçok iş çalışma alanında kendiniz takdir toplayıp kendinizi daha sahaya atacağınız, ayrıntılara çok önem vereceksiniz. Her konuya çözüm üretmek için doğru ve aktif bir gününüz. Yeni iş beklentisi, yeni oluşturmak istediğiniz süreçler içinde başvurularınız keyifli ve güzel olacak. İş gereği seyahatlerimiz ve yurt dışı ile ilgili bağlantılarımız hareketli bir evrede. Yalnız sizin e, alt kadronuz ya da üst kadronuzla alakalı yaşanacak bazı problemler de gündemimizi sarsabilir. Bu ara iş çevrenizde çıkartılmalarla ilgili konular, bu tarz duyumlarımız var. İlişki konusunda da ilişkinizle alakalı sizi sizi değerlendireceği bazı noktalarda keyif alacaksınız. Aile tanıştırılması gibi durumlarımız açık. Sevgili boğalar, işinizle alakalı sorunlarınız kafanızı iyice ne kurcalıyor. Yeni yere geçmek, iş alanınızdaki sorunları çözmek ve boğuşurken de kendinize zarar veriyorsunuz. Çok doğru sonuçlar alacaksınız ama keyfinizi bozarak sonuçlar alacaksınız. Kendi alanınızı sağlamlaştırarak olayları daha derin bakmayı, daha net göreceğiniz gerçeklere farkındalık yaratın. Gücünüzün farkındasınız ama insanlara nasıl iletişim kuracağınızla ilgili geri adımlarımız var. Bunları çözelim. Dışarıda birçok işimiz söz konusu olacak. Bunlarda bir pürüz yok ama gideceğiniz insanların agresif yönünde mutlaka düşünmenizi istiyorum. Bu ara e, alım satım konularımızla ilgili fikir değişikliği içerisinde olabilirsiniz. Aldığınız ya da krediyle ilgili e, memnun olmadığınız noktalarda geri adım atabilirsiniz ama yer güzeldi, karar sizin. Ailenize ait de çözülmesi gereken mal konunuzla ilgili beklentileri hemen hayatta olmasını istiyorsunuz ama daha vakit var. İlişkinizle ilgili de akşamüstü keyifli bir sohbet, geçmiş ilişkinizden de muhteşem bir haber alacaksınız. Sevgili ikizler, kişisel duygularınız, iletişim ve yaşadığınız e, olaylarda çekingenlikten çok kafanızın daha renkli ve keyifli olacağı için etrafa ışık saçacaksınız. E, geçmişe ait tüm sorunları geride bırakıp işimize daha ait evrede yeni projeler, yeni işler, yeni oluşumlar size fazlasıyla renk katacak. Yani yapmanız gereken her şeyde hız, hızınız artacak. Yeni çevre, yeni oluşum, yeni iş kapılarınızla alakalı da korkmanızı gerektiren hiçbir pürüz yok. Yeter ki siz ne istediğinizi bilmeniz gerekiyor. Bu ara şehir dışı işle ilgili gideceğiniz noktalarda güzel anlaşmalarımız söz konusu. Yalnız bu ara farklı marka kendinizle ilgili iş kurmak istiyorsanız da bununla ilgili dost ve eski çevrenizdeki insanlarla iletişim içerisinde olup bunlarla ilgili altyapıyı güçlendireceksiniz. Evlilik konunuzla ilgili de sert ve ilişki konusunda da güzel bir yelkene açılış evreniz var. Sevgili yengeçler, E, özellikle Venüs'ten aldığınız muhteşem enerji e, içsel dünyanızda huzur ve mutluluk yaratacak. Cazibeniz, e, kılığınız, kıyafetiniz, bakımınız daha ön sahada olacak. Bu ara e, iş konularınızla alakalı da daha dikkatli ve daha kontrollü bir süreç ve iş hayatımızda daha net bilgilere sahip olacağız. Bu ara iş tempomuz da fazlasıyla artacak, görevlerimiz de fazlasıyla artacak. Siz bunun verdiği güçle kendinizi daha çok ispatlayacaksınız. Bu ara yabancı dil eğitimleriniz daha merak sarabilir. Bunlarla ilgili yarım bıraktığınız evreleri de e, kontrol etmek için doğru adımdasınız. Ee, özel hayatınızla alakalı da bu ara sevgiliniz ya da eşinizle tatil planı içerisinde olacağınız ve bu konuşmalar sizin ilişkinize renk ve keyif katacak. Yalnız e, unutamadım, kalbim acıdı dediğiniz kişiyle de tesadüf bir mesajlaşma söz konusu gözüküyor. Biraz Akdeniz iklimiyle ilgili planlarınız varsa bu size iyi gelecek. Sevgili aslanlar, e, bu ara özel hayatınızla ilgili yaşadığınız güzel paylaşımlar enerjinizi ve yaşam kalitenizi fazlasıyla arttıracak. Eğer ki kalbiniz boşsa ve yeni bir aşk arıyorsanız ufak, güzel, keyifli sohbetler ve bu konuda şanslı döneminiz artacak. Hızlı düşünüp karar verdiğiniz her şeyde doğru karar almış olacaksınız. İşinizle alakalı da bu ara çözülme, çözümsüz gördüğünüz ve imkanı yok bu anlaşma reddolacak dediğiniz birçok şeyin de doğru enerjisi var. Yalnız sizin şöyle bir şey, bu ara güzel enerjidesiniz ama kendi içinizi karartıyorsunuz. Bol bol nazar duası okuyun, enerjinize iyi gelecek. Son zamanlarda da aile içerisindeki tartışmalar ve yaşanacak bazı krizler sizi yıpratmasını istemiyorum. Siz onların derdiyle mücadele etmekten bıktınız. Özgürlük alanı, daha rahat bir eve geçmek, daha sakin bir karar içerisindesin. E, hatta ailenizle yaşıyorsanız ev araştırmanız ve güzel bir eve geçiş yapacağınız gözüküyor. Sevgili Başaklar, yalnızlık duygusuna göre değil, kendi hayallerinize göre baş başa kalıp kendinizi yenilemek, kendinizin ihtiyacı olan duygusal beslenmenizi yapacaksınız. Değişim içerisinde yaptığınız planlarda çevrenizle ilgili şaşkınlık yaratabilir. Hareketli tarzınız, aşk enerjiniz, hani o yarım yamalak denge, dengesiz evremiz gidip daha aktif bir rol alacaksınız. İş konumunuzla ilgili ufak bir değişimin konuları gündemimizde. Tamamlamanız gereken finansal ya da banka sektöründe ya da insan kaynaklarında çalışıyorsanız yerinizde ani değişimler söz konusu olacak. Bu da bizi mutlu edecek. Ailenizin özellikle ev tadilatı, müteahhit konularımızda gündemde evle ilgili güzel bir teklif var. Aman bunu kaçırmanızı istemiyorum. Aileniz için huzurlu ve bereketli bir kapı olarak uyarıyor. Yalnız sağlık olarak bu ara e, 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 burun tıkanıklıklarımız ve e, sinüzitlerimiz bizi yıpratıyor olabilir dedim. Sevgili teraziler, Israrcı ve inatçı yönünüzle ilgili engelleri aşamıyorsunuz. Psikolojik olarak biraz daha yumuşak geçişler yapsanız da gün içerisinde agresif tavırlarınız yorabiliyor. Bu konuda politik davranmayı da beceremediğiniz için bir e, e, hani deriz ya, ilişki terapisti, psikolog sizin enerjinize çok iyi gelecek. Aşk hayatınızla ilgili ciddi kararlar almaya ve hayatınızdaki insanın sizinle ilgili fikirleri yanlış düşündüğü ve o insana doğruluğu, doğru duyguyu yansıtacağınız gözüküyor. Bir de her şeyden önemlisi araçla ilgili fikirleriniz varsa değiştirmek istiyorsanız bununla ilgili araştır, araştırma enerjimiz var. Bu ara kıyafet, alışveriş ruhunuz fazla olduğu için kredi borçlarımız ya da kredilerle alakalı ödemelerimizde zorluk çekebilir. Eşimiz ve çocuğumuz yoksa çocuk tedavisi ve çocuk kararı alacaksınız. Bir de anne ya da anneannede bir sağlık problemi gündeminde gelebilir. Bu bir bizi yıpratabilir. Öğleden sonra ani telefonlar, ani işten çıkışlar gibi durumlar olsa da akşamüstü her şey gayet normale dönmüş olacak. Sevgili akrepler, her türlü ilişkide yoğun bir tempodasınız. Arkadaşlar, yeni çevre, yeni oluşum, alternatif birçok noktada kendinizi en iyi şekilde yaratacaksınız. Kendinize güveniniz, olması gereken çevreniz ve her noktada uyumlu bir tablo oluşturuyorsun. Gelen fırsatları hayır de şeklinde değerlendirmeniz size daha büyük güç katacaktır. Yalnız şunu unutmayınız ki başardığınız bir iş ve bunun arkasından gelecek paralar sizi mutlu edecek. Aile içerisinde de parasal sıkıntılar gündemimiz var. Bunları yavaş yavaş toparlayacaksınız ve ailenizde de büyük bir destek oluşu var. Ailenizle gitmek istediğiniz tatil planınız, şimdiden cuma modunu bekliyorsanız bu yolculuk hayırlı ve keyifli olacak. Siz yeter ki bu keyfin içerisinde olduğunuz enerjiyi kendinize daha olumlu şekilde yaratın. Serbest meslekte çalışıyorsanız işlerde yeni anlaşmalar, yenilikler ama kendi işinizi yapıyorsanız yenilenmesi gereken noktayı doğru görmeniz ve bu noktada doğru adım atmanız gerektiğini uyarıyorum. Beğenin, yorum yapın sevgili yaylar. Ee, güçlü bir enerjiniz ve kendinizi her noktada daha iyi gözlemci olacağınız, çevrenizdeki birçok insanı değerlendirerek duygularınızı kontrol etmeyi, ani gelişecek olaylarda şaşkınlık değil, mantığınız ve düzeniniz daha ön planda meşgale olacak efendim. Eğitim konularınızda yeni fırsatlar, yeni kapılar, iş hayatınızla alakalı da değişikliklerle ilgili planlar içerisindesiniz. Bunlarla ilgili yapacağınız birçok nokta size olumlu bir evrenin göstergesi gö- gösteriyor. Kendi ve serbest işinizi yapıyorsanız parasal konularda güzel fırsatlar ve yeni yaratacağınız ekstra işler sizin para kazancınızı daha ön alana getirecek. Unuttuğunuz borcunuz ya da uzun süredir ödemekte zorlandığınız borçlarınızla alakalı da bir dostunuzun desteğiyle birlikte bu konuları rahat bir şekilde halledip daha derin bir nefes alarak kendi gücünüze güç katacaksınız. Aşık olmak ve sevgi konusunda renklilik var ama hayat arkadaşınızla güzel bir akşam yemeği enerjinize daha iyi gelecek. Saç dökülmeniz olabilir, dikkat edin. Sevgili oğlaklar, Asla duygularınızdan yanılmayacağınız, doğru zamanda doğru kararlar vererek olması gereken bakış açınızın daha geleceğe doğru yöneleceğiniz, iş konusundaki ekip ve çevrenizdeki insanların alınganlıkları değil, disipline etme bir günü olacak. Birçok işi çok kolay ve rahat bir şekilde çözeceğiniz için başarısız bir gün değil, başarılı ve doğru. Doğru yoldasınız yani yolunuzu değiştirmeyin ve kendi işini yapanlarda da yeni gruplar, yeni anlaşmalar size ayrı bir renk katacak. Dışarıda işleriniz ve çözülmesi gereken toplantılarda gayet keyifli, sohbet, gülümseyerek hem yemeğin lezzeti hem de işin lezzetini birlikte aşacaksınız. Eğer işsizseniz de alternatif bir yakın dostunuzdan gelecek iş kapısı size daha uğurlu noktayı temsil ediyor. Yalnız aile büyüklerimizden babamızın sağlık problemi olabilir ya da abimizin dikkatli olmamızı öneriyorum. Bir de yeni aşk arayanlar için havada size güzel bir aşk var. Sevgili kovalar, yaşam standartınız, kalitenizi daha yüksek tutmaya çalışacaksınız. Bunun için mücadele veriyorsunuz. Aynı noktada dönmekten çok fazla sıkıldınız. Bu ara dostlarınızla gücünüzü birleştireceksiniz. Yakın planladığınız bazı konularda mutlu edeceğiniz iş kapılarınız, fırsatlarınız var. Çevreye olumlu etkileyerek oldukça uygun günü tam- tamamlayacaksınız. Bu ara yurt dışı evraklarımızla ilgili aksiliklere dikkat edeceğiz. Kendi işinizi yapıyorsunuz da bu ara e, dağ, dağılgan, dışarıdaki işleriniz biraz kafanız dağınık olduğu için kafanızda oturtmaya çalıştığınız alanlarda terslik olabilir. Devlet ya da devlet dairesiyle ilgili iş bağlantılarınız varsa da burada geçireceğimiz bağlar bizi mutlu ve keyifli kılacak. Yani siz artık istediğiniz iş kapının muradına ereceksiniz. İş mahkeme ya da bununla ilgili bazı söylentilere inanmayın. Avukatınız ya da e, kim ilgileniyorsa bununla ilgilenmenizi öneriyorum. Bu ara e, altın kaybedebilir, para kaybedebilirsiniz. Dikkatli olun. Sevgili balıklar, çevrenizdeki fikir fikirler güzel, mükemmel bir yola geçiş sağlayacak. Bazı oluşumlarla birlikte muhteşem sentezlenme olayı yaşayacak. Alkışlanacaksınız. İşinizdeki değişimlere hazır olmanızı öneriyorum. Bugün kararlı davranışlarınız fayda göstereceksiniz. Birçok şeyde bireysel enerjinizi oturtacaksınız. Kendinize ait noktayı da daha sağlam bir evrede çözümlendireceksiniz. Evet, şunu sakın unutmayın. Ee, bazı evraklar, bazı yenilenmesi gereken konularla alakalı unuttuğunuz birçok noktayı da bir an önce toparlamanız gerekiyor. Yoksa bunlar ileride iş hayatımızda farklı yansımalar söz konusu. Uyku problemimiz olabilir, gece fazla terliyor olabilir. Bir doktor, bir check-up sizin için iyi gelecek. İlişkinizle alakalı noktada da bitirme kararı içerisindesiniz. Onun sevgisini bilin. Alternatif aşk ve yenilik istiyorsunuz ama eşinizle de ters giden dönemi aydınlığa kavuşturacaksınız. Mutlu kalın, saygıyla kalın, umutla kalın, vicdanla kalın.